Evet, fren hortumunu değiştirdik. İlk önce şuradaki cıvatayı 14 lokmayla söktük. Bunu buradan kurtardık bu sekmandan. Şurada da bir tane sekman var. Şunu sıkıştıran, şu kısmı sıkıştıran, şu sekmanı çıkarmadan önce şu cıvatayı, bu da 11 tutuyor. 11 anahtarla bunu sola doğru açıyoruz. Ondan sonra bu sekmanı çıkartıyoruz. Bu hortum aşağı doğru iniyor. Komple alıyoruz. Aynı şekilde ilk önce bunu oturtuyoruz yerine. Sekmanı takıyoruz yerine. Bunu çekiçle çakıyoruz. Ondan sonra 11 anahtarla da cıvatasını sıkıyoruz. Pedalını bırakmıyoruz. Şişiyor. Ondan sonra buradan bunu açıyoruz. Buradan yağ fışkırıyor. Tekrardan kapatıyoruz. Bunu 2-3 defa tekrarlıyoruz. Yağ haznesine de yağ takviye yapıyoruz o esnada. Ondan sonra işte Mitsubishi Carisma 1.6 yeni kasa fren hortumu değişeceğiz. Muayeneden kalmış. En üst taraftan sökmek için 17 anahtar ve 11 anahtarla şu şekilde alttan tutuyoruz. Burayı açıyoruz. Sonra şu kısımdan şunu kurtarıyoruz sekmandan. Şu sekmanda, şu gördüğünüz sekmanda buradan çıkıyor. Bunu sıkıştırıyor. Bunu da buradan çıkardık. Şimdi bunu çevirerek açıyoruz.
Muayenede hasarlı demişler. Ama neresinden hasarlı? Ha, buradan. Şu kısımdan gördüğünüz gibi hasarlı. Muayenede kalmış. Şimdi yenisini takacağız. Yenisi de bu şekilde. Normalde arka taraflar tırnaklı oluyor. Önler tırnaksız ama ön tarafa da uydurabilirsiniz arka tarafı. Şuradaki tırnağı demir testeresiyle ben kestim. Buraya oturması için şu şekilde olması lazım normalde. Orijinali bu şekilde. Şimdi yeni hortumumuzu, fren hortumumuzu takıyoruz. 11 anahtarımızla alttan da tutmamız lazım sıkmamız için. Tamam. Tamamdır. Balatalar kalmış. Sağ ol.